Biz Bize'den herkese günaydın.
Günaydın, mutlu hafta sonları. Stüdyomuzda yine çok keyifli, çok kıymetli konuklarımız var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, hoş
Ne güzel,
<laughs>
geldiniz.
sabah sabah kırmadınız bizi.
Biz teşekkür ederiz.
Alper için biraz zor oldu ama.
Evet, tabii sabah insanı, çok iyi bir sabah insanıyım yani.
Evet, o biraz. <laughs> Hep öyle, ben de hissettim onu böyle.
Hemen uyanırım böyle yataktan çıkarım 10 dakika sonra hayata atılırım. Yalan tabii ki bu, öyle bir şey yok.
Kapıdan içeri girdi. Günaydın, merhaba, kahve var mı?
Var mı?
<laughs>
<laughs>
Evet, seninle başlayalım. Filmin Cuma günü vizyona giriyor.
Evet.
Hayırlı olsun. Sil baştan kaynana.
Teşekkürler.
Komedi ve de.
Yine bir yöre, evet komedi ve yeni bir yöre sana yapıştı bu galiba, değil mi?
Evet.
Ben mi yanlış biliyorum? Yine bir Trakya havası var mı filmde? Gerçi bu
Sivas bu ama.
Sivas, Sivas.
sefer
Sivas.
<laughs>
Sivas mı bu sefer?
Olsun ama bir yöre o da.
Aynen.
<laughs>
Yo yöre yapışmadı ama tabii çok şehir dışı işler yaptım. Karadeniz bile yaptım yani.
Karadeniz yaptın, Muğla yaptın.
Muğla zaten beni hep İzmirli sanıyorlar ama şimdi bu filmde görecekler. Ben aslen baba tarafım Sivaslı, anne tarafım Arnavut.
Aa,
Aslında iki tarafta var yani. Ege'de var.
Aa, sen memleketteydin. <laughs> Güzel.
Evet, çok ilginç bir deneyim oldu yani. Köklerime geri döndüm. Oraya gidince böyle tuhaf şeyler yaşadım.
peki gitmiş miydin daha önce orada Aa,
6 yaşında en son. 32 sene sonra gittim.
Bir de ciddi 2 ay mı kaldın?
Sivas'ta mı?
Evet, çekim.
evet, çekimlerde.
Yok ya, 2 ay değil, 3 hafta falan kaldım.
3 hafta mı kaldınız?
Hmm.
Ama çok keyifliydi tabii yani. İnsan ya ister istemez insan etkileniyor.
<laughs>
Tabii. Çok az Sivaslı var zaten biliyorsunuz.
Çok. <laughs> Özellikle İstanbul'da.
Ya çok ilginç tabii. Çok güzel ağırlandık. Gerçekten insan onu da yaşıyor. Ben İzmir'de, Ege'deyken de bunu yaşıyorum. Orada da yaşadım. Büyülü bir yer yani, böyle dümdüz yollar. Hani bir ressam orayı resmetse ne yapar acaba? Nasıl bir sonsuz bir perspektif. Böyle buğday tarlaları. İnsanları çok sıcak. Ya çok güzel deneyim oldu. Filme de yansıyacağını düşünüyorum.
Evet, Anadolu'muzun her köşesi zaten muhteşem. Gidince insan daha da bir etkileniyor.
Evet yani şimdi başka bir setim daha var. Onun içinde Ürgüp'e gittim mesela. Muazzam yerler yani. Çok büyülü yerler. Her yerin kendine has bir aurası var. Bunu hissetmek de çok keyifli.
Bir de kendine has yemekleri. Yemeklerle aran nasıldı?
Çok iyidir. Ben hemen bulurum yemekçileri. Bana sorarlar nereye gidelim. Yani daha önceden tek onu araştırırım. Nerede güzel yemek yenir.
Ben bir dakika hangi alanda eğleneceğim şimdi biraz ona eğileyim gibi bir tarzım var gibi hissediyorum.
Hepsi birbirini besliyor. Yani mesela edebiyat, ben yazmaya başladım.
Hmm.
Benim oyunculuğumu etkiledi. Daha başka bakış açıları kazandırdı bana. Müzik öyle. Müzik acayip bir şey yani. Ben her rolün müziğini bulurum.
Evet,
O gün mesela modum düşük olur, bir şey olur. Onu dinlerim hemen, o beni motive eder yani. Zaten müziğin en büyük özelliklerinden biri de bu motivasyon.
Evet.
çok doğru.
Eskiden o savaşlarda davullar falan boşuna değil. Gerçekten insanı motive ediyor. Özellikle ritim.
İnanılmaz motive eder yani. Hepsi birbirini besliyor. Bu da çok keyifli.
Aynen.
Bir bütün olarak.
Peki biraz saraydan kız kaçırma devam ediyor mu? AKM'de bekliyoruz.
Yani edecek, bekliyoruz, bilmiyorum. Daha belli değil. Ama acayip bir deneyim tabii benim için. <laughs> Yani çok büyük macera.
Nasıldı? Biz öncesinde yapmıştık röportaj, sonra konuşamadık seninle.
Evet evet.
Nasıldı o sahne, o görkem, AKM?
Ya önce ya muhteşem tabii. Ya bir de benim daha konservatuvara, tiyatroya girmeden önce hep AKM'ye giderdim. Orada otururdum. Herkes oradaydı. Sorular sorardım. Ya AKM anısı başka, opera başka. Yani benim o şana başlayıp da tamam hani konuşmalı rol oynadım ama o disiplinde yani bir çocuk gibi böyle hani meraklı çocuklar olur ya, oturdum provaları izledim. Bir yandan hani Selim Paşa'yı nasıl yapacağımı, o da yani gerçekten çok sıkıntılı bir süreç. Hani bir provaya başlıyorsunuz, o temeli bulmak, nereye kuracağınızı bulmak, o provada gerçekleşen bir şey. Gerçekten sancılı. Bir gece 11'de Caner'i aradım. Buldum diye, böyle oynayacağım diye. Heh tamam dedi. <laughs> Oh dedim ben de, yani bu müthiş bir rahatlama.
Bence uyuyordu o sırada. Ha, tamam deyip kapatmış da olur.
Ama mesela sahneye çıkış zamanlaması, işte müziği dinliyoruz. Nota takip ediyor. Ben çıkıyorum diyorum, dur diyor ya, daha var diyor. Olsun diyorum, ben erken çıkayım. Çünkü geç kalırsam gidiyor yani. Tren gidiyor. Tren bende değil. Yani oyunculukta mesela atıyorum bir an bir şey oluyor, onu kurtarabiliyorsunuz. Ama orada akan bir müzik var.
Tabii.
Yani bir kaçırdım mı ben ne yapacağım diye böyle panik oldum, şey yaptım.
Ben izlemedim. Şey kostüm de var değil mi?
Tabii tabii.
Kostümler de herhalde.
Tabii bayağı.
Tam o dönem kostümleri falan.
Tabii tabii yani. O Paşa, Selim Paşa.
Selim Paşa'yı canlandırıyor ve
Vay.
Benden paşa oluyormuş, onu gördüm.
müthiş bir.
<laughs> Çok güzel ya.
<laughs> Güzel. Onun devamı gelecektir. Ya o da müthiş bir hazırlık.
Umarım. Çok.
Ya bir tek temsil için aylarca hazırlan, hazırlan, hazırlan.
Evet.
Bir temsil olsun bitsin. İnsan merakla bekler bir sonrakini yani olsa
Evet.
Ya bir de o kadar zor ki o sözleri ezberle, onu çal.
diye.
O kadar kolay yapıyorlar ki böyle şaşkınlıkla izledim yani. Sonra bir öğrendim ama 10 senedir zaten saraydan kız kaçırma söylüyor.
Evet.
Ama yine de muhteşem yani.
Evet.
Artık refleks olmuş. Gözü kapalı söyler.
Şey oynanmıyor artık değil mi? Kürkman şey Madonna yok artık.
Yok, Kürk Mantolu Madonna artık yok. Evet.
O da çok ne kadar oynandı?
3 sezon oynadık.
3 sezon oynadınız değil mi?
3 sezon.
Çok, çok iyiydi.
Çok keyifliydi.
Bayağı.
İnanılmaz, süper.
O da güzel bir anı.
Alper, aslında senin yolculuğun da Esra gibi işletmeyle başlayıp senin yolculuğun da turizmle başladı.
Evet.
Evet.
Ve hatta <laughs> Beşiktaş'ta çok şu anda halen 5 yıldızlı bir ünlü bir otelin bel boyuydun 6 ay.
Evet. Ya çok şey öğrendim ya. İnanılmaz.
Ben okurken şeyi merak ettim. 6 ay boyunca şu anda ünlü olan birlikte çalıştığım birisiyle karşılaştım, birisine hizmet verdim mi o 6 ay içinde?
Collina vardı hakem.
Evet.
Onunla tanışmıştım orada.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Eric Cantona bana Barcelona rozetleri vermişti.
Vay süper.
Futbolla hiç alakam yok. Rozetler şu an ben dedi keşke saklasaydım. Hiç alakam yok futbolla.
Eric Cantona ya.
Cantona
<laughs>
<laughs> İşte.
evet. Onları biliyordum ama çünkü zamanında şey toplardık. İşte çıkartmalar falan. Eric Cantona da o zaman futbolcuydu yani.
Evet. O
Onu, Collina'yı da biliyordum. O dönemde staj için gitmiştim oraya. Lisede bizim biterdi lise, turizm lisesi. 6 ay yani staj yapılırdı. 2 sene öyle Conrad'da staj yaptım. Çok da keyifliydi. Çok şey öğrendim. Bir de ben ya 2 yıl dediğim 6 ay 6 ay.
çok 2 yıl yaptım ben, 6 ay okudum ha. Önce bellboy. Ha, 6 ay 6 ay.
6 ay 6 ay. İkisini de bel boyluk yaptım. Bel boyluk zaten müthiş. Filmi de vardı. Michael.
Evet, çok önemli.
Belki ben de yazarım öyle bir film.
Çok güzel hikayesi var.
Bilmiyorum.
Kim bilir neler yaşamışındır yani.
İnanılmaz yani. Çok her gün başkaydı yani. Atıyorum şey gibi değil. Maceralı bir iş belboyluk. Çünkü müşteri sürekli değişiyor.
Değişiyor.
Ya ve ben onu severek yapıyordum. Çok teşekkür mektubu almıştım orada. Hatta orada bir reklam teklifi aldım. 16 yaşındaydım o zaman.
Aa.
Oradayken bir tane reklamda oynadım. Onu hiç izleyemedim. Azerbaycan'da yayınlandı. Marka vermiyorum.
<laughs>
Ondan sonra o da hoşuma gitmişti. Tabii o zaman 35 milimetreyle çekiliyor bir de.
Ha.
Ama benim asıl tabii oyunculuğa başlama sebebim o değil. Ben çok hiperaktif bir çocuktum. Yuvada enerjim nötrleniyordu sahnede. Bunu fark etmiyordum tabii. Anneme diyorlardı ki ne kadar uslu bir çocuğunuz var. Annem bana diyordu ki nasıl kandırıyorsun sen o hocaları? <laughs> Kandırmıyorum ya diyordum yani hani. İşte o sahneye çıkmak, sürekli o piyeslerde oynamak bana çok iyi geliyordu. Yıllar sonra turizmin bana uygun olmadığını görünce o an aklıma gelip ben tiyatro okumaya karar verdim.
Vay.
Ama aslında mesela uygun değil diyorsun da benim gözlemlediğim şu, sohbetimizden de anladım.
Yani.
Gittiğin her yerden bir şeyle besleniyorsun. Yani bunu bel boyluk yapmak var, bir de onu gerçekten yaşayıp yapmak var. Veya işte bir Ürgüp'e gitmek var, Sivas'ta çekim yapmak var.
Tabii.
Odadan çıkarsın, sete inersin. Hiç mesela orayı anlamak, algılamakla ilgili bir çaban olmaz. Orayı da anlamazsın ve dönersin. Oradan bir şey alıyorsun kendine gibi geliyor.
Yok işte bu benim artık bu güdü oldu.
Hmm, hmm,
Oyunculuğun en güzel şeyi her şey senin ilgi alanın.
evet.
Ve o bir serüven gibi, hani aslında Türkçe'de karşılığı yok ki biz yolculuk diyoruz, yol diyoruz ama aslında biraz çevirince o journey dedikleri mesele serüvene dönüşüyor ve ben bundan çok keyif alıyorum.
Hmm, evet.
Yani mesela en son işte o Ürgüp'te gittik bir markete uğrayalım dedim. Gider gitmez daha bavulu koydum. Bir baktım Hacı Bektaş tabelası var. Hadi dedim gir şuradan bakalım. Beni çağıracaklar. Ya dedim sen yürü bir gidelim. Tak Hacı Bektaş türbesinde bulduk kendimizi. Yani orada müthiş bir yaşanmışlık var.
Evet.
Onu hissetmek, yani okuyunca hissedemez insan onu. Anca orada olunca hani çok gezen mi okuyan mı Derler ya.
Evet.
Ben önce gezip sonra okuyorum. O çok güzel. Tavsiye ederim.
Evet, en güzeli.
Güzel.
Önce okuyup sonra gezince koşullanmış oluyor
<laughs>
Doğru.
çünkü insan.
Doğru.
Doğru.
Evet.
Ben önce gezeyim
Aynen.
O yüzden de kitabı okuyup sonra filmi izledikten sonra ya hiç kitapla alakası yok çok oluyor.
sonra okuyayım. Ciyim.
Önce filmi izleyip sonra <laughs>
Hep öyle diyoruz, evet.
Evet.
kitabı okumak lazım herhalde.
Evet.
Doğru.
Bu arada siz ikiniz aynı üniversiteden mezunsunuz biliyorsunuz değil mi?
Aa,
Tabii.
Hangisi? Yeditepe.
Yeditepe
dedi. Aa ne güzel.
Ha, ben de Yeditepe'liyim.
Evet.
<laughs>
Aa çok <laughs> biz
<laughs>
tanıştırayım.
yakında akraba çıkacağız.
Tanıştırayım diye.
Alper'le yakında akraba çıkacağız.
Evet.
Bence aynı dönem okumuş bile olabilirsiniz yani. Evet, işletme, tiyatro.
Evet.
Süper, harika.
Çok şey, evet.
Süper gerçekten.
Ben 5 senede bitirdim ama hemen. Hazırlıkta bir kur okudum.
Öyle mi? Yok ben senden bir tık büyüğüm. Bir tık.
<laughs>
Bir tık o yüzden <laughs> söylemeyelim. <laughs> Bir tık tık.
<laughs> Hadi bir yeni şarkı.
Yarım yaş büyükmüş benden şimdi.
Yarım yarım aynen öyle.
Bir yaş, bir yaş.
Öyleyle kapatalım.
Biraz kitaplarından bahsedelim. Beyaz Odadan Hikayeler, Siyah Odadan Hikayeler, Kırmızı Odadan Hikayeler.
Evet, onu bir üçleme oldu. Hikayeler yani beyaz olmasının sebebi Beyazın Günahı Yoktur ilk kitabım.
Ve gayet de iyi gitti.
Aklıma gelen her şey yaptım. Ben filtresiz oldu yani. Yazdım. Ondan sonra biraz yapa yapa tarzımı bulmaya başladım. Kırmızıdan çok memnunum.
<laughs> Şimdi hangi renk var?
<laughs> Şimdi yeşil.
<laughs> Yok, şimdi artık bir senaryo yazayım ya.
<laughs> Aa, güzel.
Hmm, güzel.
Yani
Evet.
Ne güzel.
daha senaryo yazmak istiyorum. Zaten amacım oydu. Senaryo yazayım derken 100 tane hikaye yazdım.
Hmm, güzel.
Hiçbirinde senaryo <laughs> oluşturmadım. Öyle kaldı yani.
Bu arada senaryo derken film senaryosu değil mi? Dizi. Fark her şey olabilir.
Vallahi bakalım, bir yazayım, belki tiyatro olur.
Hadi, o.
Belki film olur. Bilmiyorum yani yazmadan. Bir görelim.
Bir başlayayım da diyorsun.
Tabii tabii.
Çünkü çok ihtiyaç var ya. Sürekli böyle bir hani uyarlama yapıyoruz. İşte tiyatroda da sürekli olmuş eseri yeniden yorumluyoruz falan filan. İhtiyaç var aslında ya.
Kesinlikle ya.
Yani buraları bizi anlatan, bu zamanı anlatan, şu anki ruhu anlatan şeylere çok ihtiyaç var bence.
Kesinlikle.
Yani
Bence de aynı fikirdeyim. Yani hala Shakespeare oynamak istiyorum ben. Yani bu Shakespeare çok büyük bir yazar. Ama mesela Shakespeare mi bunu mu oynamak ister? Shakespeare derim.
hı hı.
Yani öyle bir metin olsun ki yeni yazılmış, ben onu tercih edeyim yani.
Evet, evet,
Çünkü Shakespeare günümüze hala çok dokunuyor. İnanılmaz derecede insanın iç dünyasına çok dokunuyor. Yani evet, buna çok ihtiyaç var. Yeni senaryolar, yeni tiyatro oyunları. Yani bu çok önemli bence. Zaten tiyatro deyince önce tekst aslında. Metin. O olmadan olmaz bu iş.
evet.
Asıl sanatçılar da, tiyatro sanatçıları da yazarlar yani. Bence.
Tabii tabii uyarlamalardan yani tabii onlar da olmalı da yani sürekli uyarla uyarla nereye kadar?
O olmuyor, evet.
Bir özgün bir şeye ihtiyaç var. Zaten bence en önemli eksiklerden bir tanesi şey senaryoda hep şey olmamız. Aynı kalıpların içinde olmamız bizi artık karşı taraf seyirciyi de sıktı artık.
Evet, o form, yeni form bulmak lazım.
Sıktı. Evet, evet.
Aynen.
Onlar önemli yani. Yeni form arayışına girmek lazım. Ya çünkü sanat dediğimiz form.
Yani kimse Davut heykeline bakınca anlamına bakmıyor. Michelangelo ne güzel yapmış bunu diyor yani.
Evet,
Doğru.
Asıl mesele form yani.
Doğru.
evet.
Bu arada şeye bayıldım. Sahaflarda borcum yüzünden dizilerde çalışmaya başladım.
Evet ya.
Nasıl bir kitap alma şekli bu? Onlar şu anda ne yapıyorsun?
Sahaflara değil ya.
<laughs>
Ya öğrenciyken şimdi ortaokul zamanlarında çok sevdiğim bir arkadaşım vardı mahallede, eczacı. Plak alırdım ben. Plak toplardım. Harçlıklarımı biriktirip. O sayede bütün sahaflarla tanıştım. Sonra tiyatro okumaya başlayınca bir tiyatro kütüphanesi kurmak istedim. Param yok, öğrenciyim. Gidiyordum o mahalledeki Cem abiyle. Bir baktım Cem abiye deli gibi borcum olmuş. Param yok, Cem abi alıyor bana. Çuvalla çıkıyorum sahaftan. Kitap dolu yani. Bir gün otururken senin yüzünden dizi yapacağım dedim. Bir günde ödedim borcumu sonra.
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel,
Sonra kötü
Sonra bir
harika.
niyetle.
reklamda oynadım, bir günde ödedim.
Harika.
Şaka mı yapıyorsun bana dedim, hayat yani. Nedir dedim yani. Böyle böyle mi oluyor dedim yani.
Ama çok faydalı bir şey yaptığı için sana da bir şekilde dönmüş
Evet. Aynen
Değil mi?
bu iş yani.
gelmiş. Ne
Öyle saf.
Düşünsene insanın sahaflara borcu ne güzel yani.
kadar güzel. Evet.
O kadar çok güzel.
Ya sahaflara borçlanmadım hiç, Cem abiye
Evet.
Ne haber borçlandı?
borçlandım.
O da sen yaptın.
Tek yere.
Tek yere. <laughs>